İki tane tepelerin olduğu yer. Ama orası hedefin altında kalır. Ama bir dert çıkartır oraya geldiğinde fiyat. Asıl hedef şurası. 19 lira civarı. Ama arada bir yerde şurada iki tane tepe var. Bu tepe, şuradaki tepe ve buradaki tepe dert çıkartır burada. Şu ufak yerde bile minik bir çanak var bence. Spekülatörü gün bilmem ama yani bakarsan şu minicik alanda bir çanak var. Yani kopartırsa yukarıya, buralarda oyalıyor kağıdı. Yukarı kopartırsa bir 17 görür. Öyle gibi görünüyor. Yani şuradaki tepeyi bir yoklar. Biraz zorlarsa zaten buradaki iki tane tepeyi yoklar.